Selda'dan Doğal Lezzetler. Evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Bugün sizlere buzla hamuru yoğurdum. Öyle bir çörek yaptım ki sonuç gerçekten muhteşem oluyor. Dilerseniz nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim bu tarifi. Değerli takipçilerim, bugün öyle güzel bir hamur yoğuracağız ki harika bir çörek, maya yok, kabartma tozu yok. Tel tel ayrılan muhteşem bir çörek hamuru yoğuracağız. Hiç buzla hamur yoğurdunuz mu? Şöyle bir su bardağı buzumuz, bir su bardağı sütümüz, bir çay bardağı yoğurdumuz, 2 yemek kaşığı sirkemiz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz. Bir kere buzla yoğurun hamuru. İnanın o kadar güzel bir çöreğimiz oluyor ki. Hemen yoğurma işlemine geçelim. Burada 6 su bardağı unum var. Unumuzun ölçüsü farklılık gösterebilir. Önemli olan hamurumuzun kıvamı. Güzel, yumuşak da değil, sert de değil. Güzel bir hamur elde edeceğiz, kıvamlı. Bir de hamurumuzu 4-5 dakika kesinlikle yoğuracağız. Buzlar içinde yavaş yavaş eriyor. Hamurumuz o kadar güzel toparlanıyor ki. Ununuzu azar azar ilave edin. Kıvamlı güzel bir hamur yoğuracağız. Hamurumu uzunca bir süre yoğurdum. Şöyle kıvamını göstereyim sizlere, bakın. Asla tezgaha yapışmıyor. Sakız gibi bir kıvam oldu bak. Hemen hiç dinlendirmeye gerek yok. Önce 4 bezeye, sonrasında toplamda 8 tane beze yapacağım.
Yumuşak bir hamur ama asla ele yapışmıyor. Şöyle hemen altına ununu serpeceğim. Yumuşak yapalım ki hamurumuzu, çöreklerimiz de yumuşak olsun. Hamuru sert yaparsanız çöreğiniz de sert bir çörek olur. Hemen bezemizi yapalım. Elimden geldiğince sizlere kolay videolar çekmeye çalışıyorum. Denemenizi gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Öncesinde denemediğim tarifi asla sizlerle paylaşmıyorum. Elimden geldiğince püf noktalarıyla sizlere tarifler vermeye çalışıyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp bana destek olmayı benden esirgemeyin. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Hemen şöyle 8 tane bezemizi yaptım. Merdanemizi alıyorum. Şöyle tatlı servis tabağı büyüklüğünde şöyle altına üstüne un serperek bakın sakız gibi hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Ben açıyorum, hamurumuz kendiliğinden toparlanıyor. Bir de ununuz kesinlikle kaliteli un olacak değerli bacılarım. Baklavalık, böreklik birinci sınıf un kullanın kullanırken. Yaptığınız börekler, çörekler çok lezzetli de oluyor. Bakın görüyorsunuz sakız gibi toparlanıyor hamurumuz. Açıklama bölümüne malzemelerimi, kullandığım unun markasını detaylı bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. 8 tane şöyle bezemi hepsini servis tabağı büyüklüğünde açalım. Açmış olduğum tatlı tabağı büyüklüğündeki şöyle 8 tane yufkamı oda ısısında tereyağı veya margarin hangisini kullanıyorsanız hamur işlerine Şöyle hemen her yerine gelecek şekilde ilk hamurumuzu şöyle altına sürelim. Tekrardan her yerine gelecek şekilde oda ısısındaki tereyağımızı her yerine sürelim. Şöyle birazcık bol sürelim. Yufkamızın bu tarafını yağlamayacağım. Şöyle hemen tekrardan çöreğimiz pişerken tereyağlar böyle eridiğinde gerçekten harika bir lezzet veriyor. Pişerken yavaş yavaş eriyor. Muhteşem bir lezzeti oluyor. Kesinlikle bu çöreği denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Sonuç harika oluyor. Tüm katlarımı bu şekilde yağladım. Hemen en üst hamurumu da üzerine bıraktım. 150 gram tereyağı yeterli geliyor. Hemen bir poşet yardımıyla üzerini kapatıyorum. Kesinlikle üzeri açıkta olmayacak. Buzdolabımıza bir yarım saat 40 dakika buzdolabının normal gözünde dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuz buzdolabında dinlendi. Şöyle toparlandı. Hemen çok hafif altına unu serpiyorum. Şöyle tezgahımın üzerine aldım. Hafifçe unumu serpiyorum. Merdane yardımıyla alt üst çevirerek çok fazla merdanenin ağırlığını vermeyelim. Zaten hamurumuz güzel kıvamlı bir hamur olduğu için kendiliğinden açılacak. Unumuzu bu aşamada çok hafif serpelim.
Şöyle inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Kenarlarına doğru. Hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Yufka açmayı bilmenize, gerçekten püf noktalarına dikkat ederseniz tüm tarifleri yapabilirsiniz. Hiç tereddüt etmeden. Hemen şöyle tekrardan alt üst çeviriyorum. Bakın altı da üstü de aynı şekilde. Hemen bu kadar açmamız yeterli. Şimdi ben şöyle kuru peynirle kaşar peyniri kullanacağım bugün çöreğimin içerisine. Şöyle her yerine gelecek şekilde peynirimi ekledim. Hemen bu aşamada rulo haline getirelim. Şöyle çok çekiştirerek sarmamıza gerek yok. Çok gevşek de sarmamıza hiç gerek yok. Tekrar bir işlem daha yapacağız çünkü. Şöyle kendi etrafında dolayalım. Hemen tekrardan bir 10 dakika daha buzdolabında dinlendireceğim. Üzerini kapatıyorum. Poşet yardımıyla bir 10 dakika daha buzdolabında dinlendirelim. 10 dakika tekrardan dolabımda dinlendirdim. Hemen üzerini açıyorum. Şöyle tepsime yanmaz kağıt sermiştim. Yanmaz kağıdımı alıyorum. Altına çok hafif unumuzu serpiyorum. Şöyle hamurumuzu yanmaz kağıdımızın üzerine alıyorum.
Burada merdane yardımıyla elinizle de açabilirsiniz. Merdane ile daha kolay oluyor. Tamamen size kalmış. Elimden geldiğince sizlere kolay videolar yapmaya çalışıyorum. Çok lezzetli. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Sonucu bana yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle buzla hamuru yoğurun. Gerçekten sonucuna şaşıracaksınız. Şöyle inceltebildiğimiz kadar. Merdaneyi çok fazla ağırlığını vermiyorum ki içerisindeki tereyağlarımız dışarıya taşmasın. O yüzden hassas şöyle yumuşak dokunuşlarla açmaya çalışıyorum. Şöyle çevirerekten inceltebildiğimiz kadar şöyle yuvarlak bir şekilde inceltelim. Şöyle çok fazla merdaneyi bastırmadan bir defa deneyin. Buzla hamurunuzu yoğurun. Gerçekten sonuç harika oluyor. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Bacılarım, kardeşlerim. Sizlerin desteği benim için çok önemli, çok değerli. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp bana destek olmayı benden esirgemeyin. Şöyle hemen tepsime alıyorum. Hemen yağlı kağıdımı çekiştirdim. Tepsinin içerisinde elinizle de yapabilirdiniz ama böyle daha pratik oldu. Şöyle yayabiliriz. Çok da ince olmasını istemiyorum. Çöreğin birazcık kalın olmasını istiyorum. Hemen şöyle burada bir tane yumurtam var. Sarısı beyazı. Yumurtamı sürdükten sonra 190 derecede alt üst ayarda, fanlı ayarda hemen çöreğimizi pişirmeye göndereceğim. Kesinlikle önceden ısıttığımız sıcak fırın olacak. Soğuk fırın hamurlarımızı söndürür.
Ön ısınmaya alalım. Fırına gönderelim çöreklerimizi. Bacılarım, kardeşlerim, şöyle çöreğimiz fırından çıktı. Hemen fırın ısısını aldırdım. İnanın soğumasını bekleyemedik. Görüyorsunuz görüntü gerçekten muhteşem. Şöyle hemen servis aşamasına geçelim. Sizlere kat aralıklarını hemen göstereceğim. Şöyle bak. Tel tel ayrılan gerçekten harika bir çörek. Maya yok, kabartma tozu yok. Buzla yoğurun. Muhteşem bir lezzet. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup benden desteklerinizi esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.